Engelliden kasıt hareket sahası daralan kardeşlerimiz yani. Allahü Teala'nın onlara karşılığında cennet olarak vereceği, bize de kendimize çeki düzen vermemiz için halk ettiği bir takım eksiklikler. Bize diyor ki Allah, o engelli kardeşlerimizi göstererek, bize diyor ki dileseydim sizi de böyle yaratırdım. Dileseydim sizi de böyle yaratırdım. Şükredin, hamd edin diyor. Yani o engelli olan kardeşlerimiz aslında Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Gücünün, rahmetinin, merhametini gösterdiği bir ayettir o engelli kardeşlerimiz. Kolay iş değil. Peki böyle oldu diye, ya bu Allah ne biçim bir Allah, eksik yaptı, yarım yaptı denebilir mi böyle bir şey? Dedik ki bu Allah'ın kuvvet ve kudretinin alametlerindendir. Ama şunu bilsinler ki o engelli kardeşlerimiz, Efendimiz Aleyhisselam şöyle bir müjde vermiş. Allah kimin iki sevdiğinden birini geri alırsa, hadis-i şeriftir bu, sahih bir hadistir. Kimin iki sevdiğinden birini geri alırsa onun karşılığını ancak ve ancak cennetle öder. Öder derken mecburiyetten değil. Bu imtihanın karşılığına sabrederse, iki sevdiğinden birini alırsa onun o bir sevdiğini geri aldığı için ancak karşılığını cennetle ona iade eder. Bu hadisi şerifi anlatan büyük alimler diyorlar ki bu iki şeyden birisi dediği bahsettiği o iki şey göz gibidir misal diyor. Göz, iki gözden bir göz, iki koldan bir kol, iki bacaktan bir bacak, duyma, ne varsa hayata dair yaşama engel olan ne varsa onu ondan aldıysa onun karşılığını ancak ve ancak cennetle öder diyor. Yani o kardeşlerimizin hayatlarında normal fıtratın daha aşağısında olması onlar için bir kusur değil, bilakis yeryüzünde yürüyen Allah'ın ayeti olma şerefine kavuşmalarıdır. Kur'an'daki ayet gibi Allah'ın kuvvetinin ve kudretinin delilidir o kardeşlerimiz. Ve bilsinler ki bu hayatın sonunda eğer sabrederlerse, imanları kamil ise muhakkak ki cennete kavuşacaklar biiznillah. Ben söylemedim. Efendimiz Aleyhisselam söylüyor. Ve beşşiri sabirin diye ayetle Allah'ımız söylüyor. Sabredenleri müjdele ki onlar imtihanın en büyüklerine kalmışlar.
Allah onlara sabırlar versin. Dedik ki bu Allah'ın kuvvet ve kudretinin alametlerindendir. Ve aynı zamanda da bize olan merhametinin bir göstergesidir. Yani akıllı olun, uyanın, bakın böyle de olabilirdiniz diye bize bir uyarısıdır. Siz hiç çirkin bir, böyle çirkin demeyelim de değişik böyle yüzü pis, işte ağzı burnu yamuk bir insan resmi çizen bir ressama ne kadar kötü bir ressam diyebilir misin? Bugün tabloları milyon dolarlarla satılan Picasso'lar, şunlar bunların bir resimleri var. Görsen yaşlı çirkin kadın resimleri çizmiş, milyon dolara satılıyor. Hiç kimse diyor mu Picasso da ne kötü bir ressammış, ne biçim çizmiş diye. Sanatkar istediği gibi yapar. Allah bütün her şeyi yaratmış, yoktan var etmiş, dilediğini de dilediği gibi yaratmış. Bizi böyle yaratmış. Bazı kardeşlerimizi imtihan mesabesinde de böyle yaratmış. Bak saçların sırma gibi. Ben de kel oldum. Ne olacak şimdi? Ne güzel yapıyor Allah. Verdiğini de geri alabiliyor. Kuvvet ve kudret kimin? Sadece Allah'ın. Allah'ın yokluğunu iddia edenler, hadi saçlarının dökülmesine engel olsunlar. Tıp bu kadar gelişti. Var mı? Yok. İşte bunlar hep Allah'ın vermesi ve verdiğini geri alması Yüce Rabbimizin kuvvet ve kudretini ızhar etmesidir. Onun gücü ve kuvveti karşısında hiçbir şey ayakta duramaz. Hiçbir şey ona karşı koyamaz. O Allah ki anlaşılması, idrak edilmesi mümkün olmayan tek varlıktır. Hazreti Ebu Bekir öyle buyurur radıyallahu anh Efendimiz. Allah'ı bilememek, Allah'ı bilmektir. Anlayamıyoruz Allah'ı. İşte Allah'ı anlayamıyorum dediğin anda Allah'ı bilmiş ve anlamışsın demektir. Allah bizi hakkıyla anlayanlardan eylesin.